Merhaba, bugün kripto para yatırımlarının risklerini ve sunduğu fırsatları konuşacağız. Gerçekten kar etmek mümkün mü? Hangi stratejileri seçmek gerekir? Gelin özetleyelim. Kripto piyasasının hızlı yükseliş ve düşüşleri yüksek volatilite anlamına gelir. Bu da büyük kazançların yanı sıra büyük kayıplar yaşanma ihtimalini de haliyle beraberinde getiriyor. Bu nedenle kripto yatırımları yüksek risk toleransı gerektirir. Kar elde etmek için farklı yollar mevcut. Uzun vadede güçlü projelere yatırım yapmak, merkeziyetsiz finans projeleri üzerinden ödüller kazanmak, NFT'ler gibi yeni trendleri takip etmek vesaire. Ancak her fırsatın arkasında detaylı araştırma ve risk analizi gerekir. Kısa vadeli yatırım, başka bir deyişle trading, fırsatları yakalamayı amaçlar ve yüksek volatilite nedeniyle hızlı getiriler sağlayabilir. Ancak aynı oranda kayıp riski de içerir. Uzun vadeli yatırım stratejisi ise projenin temeline güvenen ve zamanla değer kazanacağını düşünen yatırımcılar için uygundur. Burada dikkat edilmesi gereken noktaları toparlayalım. 1. Araştırma. Projelerin ekibini, teknolojisini ve topluluğunu mutlaka inceleyin. 2. Çeşitlendirme. Farklı kripto varlıklara yatırım yaparak portföy oluşturun ve riskinizi dağıtın. 3. Güvenli saklama, cüzdan seçimi. Özel anahtarlarınızı koruyun, sıcak ve soğuk cüzdan seçeneklerini de mutlaka değerlendirin. 4. Stop loss emri. Ani düşüşlere karşı otomatik satış emirlerini kullanın. Kısacası kripto yatırımları yüksek getirinin yanı sıra yüksek risk de barındırır. Her yatırımcının kendi risk toleransını bilerek strateji oluşturması gerekir. Kripto dünyasında güvenli kalmaya dair ipuçları için OKXTR kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
OKXTR.